Arkadaşlar, bundan sonra bu platformda kimsenin abisi değilim. Kimsenin kardeşi de değilim. Kimsenin dayısı da değilim. Bu saatten sonra kimseye abilik yapmıyorum. Bu saatten sonra. He. Ben kimsenin buna koyayım. Gelen geçen Onur Sermik'e bileniyor lan. Ne lan bu? Ne bu? Bir milyon atmak ne demek lan durduk yerde? He? Ne yaptım lan ben sana aksi? Ne yaptım ben sana? İki oldu bu Live Pro yarışı. Elendik yarışmadan. Ne yaptım lan ben sana? He? İstesem Fero'dan rica edemez miydim? İstesem Turgon'a yazamaz mıydım? İstesem zorlayamaz mıydım? He? Mesele ezmekse abiyi kardeşi biz de ezerdik. Ezmekte bir şey yok. Kardeş ezmek çok kolay. Estüşü Fero'dan bugüne kadar hiçbir şey rica etmedim. Rica etsem gelmeyecek miydi? He? Turgon gelmeyecek miydi rica etsem? Turgon niye atmadı? Karşımızdakinden dolayı. Yakışır mı? İtibarımı zedelemeye çalışan herkes itibarsızlaştığını nasıl seyredecek bu platformda görür. Bu saatten sonra. Ben burada itibar için yayın yapıyorum. Paranı kaybedebilirsin. Seyircini kaybedebilirsin. Gücünü kaybedebilirsin. Ama namını kaybedemezsin. Namımı kaybedemem. beş yüz kişi de izlensem namımı kaybedemem. on kişi de izlensem, on bin kişi de, on beş bin kişi de. Kimsin lan sen? Bana bir buçuk milyon jeton atacaksın karşıma. Kimsin oğlum? Yakışır mı? Yakışır mı?
İyi. Ben de Onur Sermik. Bu saatten sonra ben hiçbir şey unutmam aksi. Kim kim kerse. Her gün karşıma gel. Her gün gel karşıma. Tamam. Şimdi bak seni yayınımdan nasıl siktir ediyorum iyi seyret. Yazamayacaksın hiçbir şey. Bak seyret. Sana hayatında hiç kimsenin yapmadığı bir şey yapıyorum. Seni engelliyorum yayınımdan. Hadi siktir git şimdi. Senin paran bana sökmez. Bu saatten sonra gider başka çete yazarsın. Oğlum ben sizin parayla satın alamayacağınız adamım lan. Hiçbir zaman beni parayla satın alamazsınız hiçbiriniz. Çünkü bende paradan daha değerli bir şey var. Sizin parayla sahip olamayacağınız bir şey var. Heh. Haberiniz olsun. Bunu aklınızın en derin kısımlarına yazın. Hiçbir paranın satın alamayacağı bir şeye sahibim. Tek tuşumla seni yok ederim buradan. Ama ben yayınıma devam ederim. Bundan sonra kimsenin abisi değilim. Kimse de benim kardeşim değil. Bitmiyorlar ya. Aynı anadan üremiş gibiler ya. Bitmiyorlar. Oğlum çok insanla oturup kalktık biz burada. Antalya'ya gittik, Hayalet abiyle oturduk kalktık. Hala dostum. Belki de hayatı boyunca bir daha bana hediye atmaz. Atmasına da gerek yok. Çünkü hediye dostluğu kurulmadı. Koçero, müdür. Hala bir telefon uzağındayım. Prada. Oturduk kalktık, hala bir telefon uzağındayım. İsterse hiçbir yarışa gelmesin. Turgon. Kerhanecilere kadar ilk destekçim. Hala bir telefon uzağındayım. Her şeyin bir raconu var çünkü, raconu. Ne zaman gördünüz lan birinin böyle bir şey yaptığını bizden olup da? Ne zaman gördünüz bizden birinin böyle bir şey yaptığını? Ne gerek vardı lan böyle bir şeye? Yarışın da anasını ağlattınız. İnsanların seyir zevkini de mahvettiniz. İnsanların keyif alacağı şeyi de mahvettiniz. Her şeyi birbirine kırdırdınız. Ne gerek vardı lan? Mevzu kazanıp kaybetmek mi? Ne olur ki daha neyi kazanacağım bu uygulamada?
TikTok'taki bütün yayın yapan yayıncıların toplamından daha çok jetona sahibim ben. Sadece ana hesapta. Neyi kazanabilirim ki? Hepsi para için yayın yapmıyor mu? Ben dahil. Neyi kazanacağız? Gökçe altın baraklı kova mı kazandı? Ne kazandı? Para kazandı. Mevzu kaybetmek mi? Kazanmak mı? Yo. İtibar da itibar. Racon, racon. Racon. Bu platforma sonradan gelenler bu raconu bozdu. Tek tek düzeltmem mi lazım lan benim illa? He? Böyle mi davranmam lazım yani? Şimdi benim karşıma hediye atarsın. Ben de ajansımdakileri alırım. Hem ajansım kazanır hem ben kazanırım bundan sonra. Atabildiğin yere kadar tabii. Ya da dostlarımı alırım, Marul kazanır. Gittiği yere kadar. Ulan biz Mef'le yarış yaptık. Fero attı mı benim karşıma bir buçuk milyon? He? Mef diyemez miydi lan bana at diye? He? Unuttuk mu? Hiçbir şey unutmam. Doğru mu? Doğru. Doğru mu Mef'in sevenleri? Doğru mu? Doğru. Biz Mef'le ne yaşarsak yaşayalım. Ben o yüzden Mef'e sahip çıktım mı günün sonunda? En ağır şakaları yapsam da doğru mu? Doğru. Çünkü racon var. Racon sahibi olmak başka bir şey. Çok canım sıkıldı. Hiç hoşuma gitmedi bu yapılan. Hiç. Sizin de benimle aynı fikirde olduğunuzu düşünüyorum. Çok güzel bir laf var biliyorsunuz. Bir erkeklik yapar içeri girersin. Kırk karılık yapar dışarı çıkamazsın. Bu platform için de öyle. Bir erkeklik yapar, bir şey yaparsın. Kırk karılık yapsan onu düzeltemezsin. Bu da tam olarak böyle. Yazık. Yazık, gerçekten yazık. Aksinin de bize hediye atmışlığı vardı. Ama yeri burası değildi. Olması gereken yer burası değildi. Yapılması gereken bu da değildi. Hiç yayın yapmak istemiyorum şu anda. Tüm keyfim kaçtı. Çok üzüldüm yani. Kaybettiğime değil, Aksi'nin yaptığı şeye. Yine yenebilirdi. Ben ne Turgon yoktu, Fero yoktu, kimse yoktu. Ne gerek vardı ki? Ne gerek vardı yani?
Bir de buraya göz koyuyor, ben aksiyim diyor. Kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Sen bir buçuk milyon jetonsun lan benim için. Duydun mu beni? Bu kadarsın lan sen benim için. Seni bu kadar hatırlayacak bu platform. Ama insanlar bu platformla ilgili her uygulamayı açtıklarında beni hatırlayacaklar. Gülümsedikleri her anda beni hatırlayacaklar. O hediye attığın Gökçe'ye bile baktıklarında beni hatırlıyorlar. Şu anda senin bu yaptığın şeyin unutulmaz olmasının sebebi bile karşısında benim olmam lan. Duydun mu beni? Fake hesaptan izleyebiliyorsundur anca. Ana hesabını siktir ettim çünkü. Bunları aklından çıkarma. Ben bu platformdaki en ünlü adamlardan biriyim. Belki de en ünlüsü benim, değil mi? Her türlü dalavereyi kurup, manitacılık yapıp, göstermeci bir aşk yapıp veya yargıçlarla çok yakın arkadaş olup her gün beş yüz K alamaz mıyım? on iki bir dışında yayın açmayı bilmez miyim? Cuma cumartesi yayın açmıyorum. on iki bir dışında yayın açmıyorum. İstesem burayı dibine kadar sıyırmaz mıyım? He? Paranın sonu var mı? Paranın dibi var mı? Kefenin cebi var mı? Dibine kadar devam ederim. Doğru mu? Doğru. Ne yapıyoruz biz? Kendi psikolojimiz, sizi sevmemiz, yapacak başka bir işimizin olmaması. on iki bir arası makaramızı yapıyoruz bir saat. Sıralamayı oynuyoruz. Heyecanlı olsun diyor da. Doğru mu? doksan K'yla da birinci olsak aynı sevincimiz. beş yüz K'yla da birinci olsak aynı sevincimiz. Gece birde dörtlüler niye başladı? Marul kardeşimiz için. Doğru mu? Doğru. Hala marul olmadı mı yarım yamalak geçiyor. Doğru mu? Doğru. Ee? Gelen Onur'a bir milyon vursun, giden Onur'a üç milyon vursun. Hayatınız boyunca bir kere aynı masada oturmadık lan. Onur Sermik kim? Nasıl bir insan? Nerede büyümüş? Ne yer? Ne içer? Allahsız gibi vuralım, kıralım, düşürelim, yok edelim, itibarsızlaştıralım. Benim yediğim banı kim yedi lan? Sizler yüzünden. Sizin gibi adamlar yüzünden, aksi gibi adamlar yüzünden şikayet ederek, parayla hiçbir şey yapmadım. Oturduğum yerde kısıtlama aldığım oldu. Kaç kere? Bunları konuşayım mı?
Hiçbir şey yapmadığım halde nezaretlere düştük. Hiçbir şey yapmadığımız halde. Çıktık Allah'a şükürler olsun hiçbir şey yapmadığımız için. Ulan kaldık dedik ispat edelim hiçbir şey yapmadığımızı. Görsünler. O yüzden devam edelim dedik. Biz de bilirdik Tekirdağ'da yazlıkta oturmayı. Dedik ki devam edelim ki devletimiz görsün. Bütün suçlular veya suçsuzlar bilmiyorum kimlerse yanlış yapan insanlar içerideyken biz hala devam ediyoruz bakın hani. Bu işte bir sahtecilik varsa bizi görsünler. Bakın hala devam ediyoruz dedik. Ettik. Çıktığımız gün Türkiye rekorunu kırdık değil mi? Hala devam ettik değil mi kazanmaya? Kazanmaksa eğer mesele. Aradan bir yıl geçti. İhaneti de beraber göğüsledik. Kahpeliği de beraber göğüsledik. Hepsi yok oldu. Destek olduklarımın hangisi yanımda lan şu anda? Ulan destek olduklarımın hepsi star oldu. Afet Duru bile artık bizde yayın yapmıyor. Nankör. Niye? Niyesi yok. Ulan yaptıklarımızın hepsi star oldu. Hepsiyle ben yayın yapsam e zaten iş biter. Birileri kazansın, birileri kazansın, birileri kazansın derken birilerine faydamız dokunsun, birileri iyi olsun. Bizim de namımız daha çok büyür. Yılmaz Erdoğan nasıl yapıyor? Yılmaz Erdoğan niye şu an zirvede ve usta? Her tarafta Eser Yenenler'den tut, Oğuzhan Koç'tan tut, bilmem neden tut. Adamın öğrencileriyle dolu etraf. Lan biz dedik ki bu platformda insanlara destek olalım. Sağa baktığınızda biri beni görsün, sola baktığınızda biri beni görsün değil mi? Yazık. Çok üzüldüm bugün. Yeter lan. Bir adam kaç kere sırtından vurulur ya? Kim TikTok'unda yayınında? Biz biz olduğumuz için bu yayınlar devam ediyor. Şu aşağıdaki adam sabah kalktığında çay peynir simit yiyor ya benim gibi. Anası başörtülü. Kalkıyor. Aynı şeye gülüyoruz. Akşam Kurtlar Vadisi'nin tekrarını izliyor. Okula giden kardeşim okula gidiyor. O da benim gibi. Belki ara bir sokakta oturuyor. Yokluklu bir mahallede.
Ama boynunu bükmüyor. Asla. Atar gider devam. Delikanlı mahalle çocuğu çünkü. Ne olursa olsun. Babası çünkü öyle bir adam. Babası ona hiçbir şey göstermiyor. Cebindeki parayı da bilmiyor babasının. Açıyor benim yayınımı. Bakıyor suratıma. Diyor ki sıradan bir tip. Bu da benim gibi. Aa, konuşması da benim gibi. Jargon da benim gibi. Kulağında küpe yok. Dilinde piercing yok. Tünde boncuk yok. Gelene gidene istediğini söylüyor. Kaybedecek bir şey yok. Seviyor beni. Abisi yapıyor. Kardeşi yapıyor. Devam ediyoruz. Dört sene olmuş böyle. Ne istiyorsunuz lan bu kadar? Ne istiyorsunuz bu kadar lan? P K atayım Rüya'yla.
Seni izliyordum. Dedim ki Onur'a söyleyeyim, bir alayım içinden bir geçeyim, küfür müfür edeyim, bir kendisine gelsin. Çocuğu ne hale sokmuşlar, çocuğu malamat etmişler dedim. Senin için sabahtan beri burada seni izliyorum. Çok üzüldüm.